Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Bugün balgamdan dolayı ölümden dönen bir kuşumu anlatacağım. Bunu da birçok ilaç kullandım. Gerçekten birkaç tane ilaç denedim. Yalnız çare olmadı. Sonradan bir ilaç kullandım. Gerçekten çok etkili geldi. Çok değer verdiğim bir kuş. Benim barakamı süsleyen bir kuş. Gerçekten çok değerli, çok değer verdiğim bir kuş. Ölümden döndü. Nefes alamıyordu. Bütün boğazı, burnu, her yeri dolmuştu bu kuşun. Birkaç tane ilaç kullandım arkadaşlar. Hollanda'dan bir posta kuşu besleyen bir abimizden, burada Hollandalı, ondan almıştım ilaçları. Ama bazı arkadaşlar soruyorlar işte ya da Türkiye'de söyleniyor. Hani bu da dişi tek arkadaşlar. O erkek de az önceki. Biraz benziyorlar. Bu da kafa büyük, yapılı bir kuş bu dişi de. Şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar Hollanda'da veya Avrupa'daki ilaçların daha etkili olduğunu söylüyorlar. Ben gerçekten burada 80 euroya yakın, yani 80 euroya yakın derken bu da birkaç tane, birkaç çeşit ilaç aldım. Denedim ama hiçbiri de etki etmedi. Kapsül vardı aldım, toz aldım, damla aldım. Kullandım bunlara 80 euro ayrı ayrı para verdim arkadaşlar. Hiçbiri de etkili değil. Gerçekten Türkiye'den ilaç getirdim. O çok çok etkili çıktı. Bunlar hep değer verdiğim kuşlar. Yani harcadığım para da gözümde değil. Yeter ki iyi olsunlar. Yeter ki mutlu olsunlar, neşeli olsunlar. Yeter. Çünkü bu barakadaki bütün kuşlar benim değer verdiğim kuşlar. İyisiyle kötüsüyle tabi başkalarına daha da iyileri vardır. Ama benim gözümde bana zevk veriyorlar. Arkadaşlarım geliyor, zevk alıyor. Bana yetiyor yani. Bizim kimseyle iddiamız yok. Sadece neşe almaya bakıyoruz, zevk almaya bakıyoruz. Bugün barakada da biraz değişiklik yaptım arkadaşlar. Burada normalde dolaplarım buradaydı. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Barakanın kapısına girdiğim zaman tam karşıdaydı. Yalnız bugün bu tarafa aldım. Uçanları bu tarafa aldım. Yanında da birkaç dolap var. Şu an kamerayı çevirme şansım olmadığı için göremiyorsunuz. Burada da yine 8, 10, 11, 12, 13, 14 tane göz daha burada var. Tam şu an kameranın olduğu yerde de damızlık ve bakıcı kuşlarım var. Buraya da gelecek sezon uçuracağım kuşları aldım. Normalde bunlar burada değildi. Karşı taraftaydı. Bu aynalı kuşumuz bu.
Bu aynalımız çok geçerli bir kuş bu da. O da dişisi muskalı sakar. Gerçekten bu da çok değerli bir kuş benim için. Bu Maraş'ı göstermemiştim. Bunu da yeni çite attım. Bu da bu sezon gereken her şeyi yaptı bana yani. Onu da böyle mavili şami bir dişimize çit ettik arkadaşlar. İnşallah beklentilerimiz var. Zaten dişi de ana baba soyu belli. Erkek de öyle. Yani çıkacak kuşları az çok tahmin ediyorum yani yavruları. Burada da geçen zaten videomda tanıtmıştım. Şam'ım var. Bunu göstermiştim. Onu da böyle arkadaşlar böyle kara sakar bir dişiye vurdum. Bunun da bir kardeşi de var. Bir bacısı daha var. Bunlar da geçerli dişiler yani. Burada zaten Muhaber'de daha önce tanıtmıştım. Muhaber'de bir kuşumuz var. Bu da benim oğlum, öğretmenim, canım, ciğerim. Çok değer verdiğim bir kuş. Bu da aslan parçası zaten bu. Bu gerek ön olsun, gerek batar olsun. Bu da çok değer verdiğim bir kuş. Uğraştım. Bu kuşla çok uğraştım. Sonunda oturdu, adam oldu. Öncelerde biraz cülüklükte bayağı bir sıkıntı yaratıyordu. Ama pes etmedim. Üstüne düştüm. Gerçekten şu an kıvama geldi artık. Seneye uçacak yani Allah izin verirse. Burada da babanın oğlu Kemal var burada. Babanın oğlu Kemal. Bu da artık tüye girdim. Bittiler yani, uçurmuyorum. Zaten biliyorsunuz tüy sezonu burada başladı. Türkiye'de uçurmaya başlayacaklar. Ama burada biz artık 5 ay uzun bir süre daha kuş uçuramayız. Yani Şubat'ta başlıyor işte. O da havalar elverişli olursa yavaş yavaş hamlıklarını alacağız yani Allah izin verirse. Bu da babanın oğlu Kemal arkadaşlar. Gerçekten bu kuş da izlenmesi gereken bir kuş tabii. Benim barakamda yani ben kimseyle şeyim yok, iddia etmiyorum yani. Sadece benim barakamdaki kuşlardan bahsediyorum. Burada da babası var. Bu da baba dediğimiz bir kuş. Bunu da bu sezon uçurdum ama gelecek sezon artık uçmayacak. Damızlık yani, bitti. Bu sezon uçurdum. Bu da geçerli bir kuş. Çok yükseklere giden bir kuş. Bayrağı dik, çayını iç yani, öyle söyleyeyim sana. Ondan sonra yarım saat boyunca kuşu ara nerede diye. Ya da artık bulamazsan ya bayrağı yere indiren kendi inecek ya da parlağa dokunacaksın artık, neredeyse gelsin yani.
Daha başka neyimiz var arkadaşlar? Burada da yine bir mavi zıklımız var. Bu da az önce gösterdiğim o uğraştım dediğim kuşun abisi bu da. Bunlar zaten üç kardeşler bende. Üçü de çok geçerli kuşlar. Burada da tırpan dediğimiz bir kuş var arkadaşlar. Tırpan. Gerçekten adı gibi tırpan yani. Bu da çok geçerli bir kuş. Zaten bunlardan bir tane yavru aldım, iki tane yavru aldım. Birini uçuramadım. Göz sulanmasına yakalandı. Balgama yakalandı. Tüye girdi. Sökme şansım olmadı ama geçerli kuşlar uçmasın. Damızlık olarak kalsın. Bir tane de dişi tekleri var. Bunların dişi yavruları var bende. Yani Allah'a esirgesin. Çok memnunum bunlardan. Burada da izledim. Batar'da izledim. Türkiye'de de izledim. Uçuran abilerim var. Yıllarca emek etmiş abilerimiz var. Kardeşlerim var. Gerçekten çok güzel kuş uçuruyorlar. Görüyoruz yani canlı olarak görmedim. Ha, burada da şimdi bir arkadaşımız geldi. Ömer, o da taklacı besliyor. Hemen benim burada karşıda turbo serisi onlarda yani. Turbolar onlarda. Onu da bir dahaki videomuzda arkadaşlar sizlere tanıştıracağım. Bu da Şami'miz arkadaşlar. İnşallah sezonu da bunu batıracağız bakalım. Nereye giderse artık, nerelere kadar. Kardeşim ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar videoma son veriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda da inşallah Ömer kardeşimizi de tanıştıracağım. O da taklacı besliyor.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Hollanda'da turbo serisi onda.
Aynen.
Herkes Ömer'i tanır. Taklacılarını bilir yani. İnşallah bir dahaki videoda onun kuşlarını size tanıttıracağım arkadaşlar.
İnşallah.
Selamlar, saygılar.